Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vafu anna ve fir lana ve erhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Vafu anna ve fir lana ve erhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme münzelel kitab seri'al hesab ihzimil ahzab. Allahümme ehzimhum ve sunna aleyhim ve zelzilhum. Allahümme ya mucibel muzdarin ve ya serihal mekrubin ikşif anna hemmena ve gammena ve kurbetena fe inneke tera ma nezele bina ve bil müminine cemia. Allahümme sur avratina ve emir ravatina ya ekremel ekremin ve erhamer rahimin. Bi hakkı ismikel azimil azam ve maakidil üzmin aşık ve enter rahmeti min kitabı fadlı fi nebiyikel rahme. Allahümme erzukna hafizel mürselin ve ilhamel enbiyai ve fehmel evliyai bi keremike ya ekremel ekremin. Allahümme bi hubbi zâtike tahassana ya Allah. La ilahe illallah seyyidina Muhammedur Resulullah hakkan ve sıdkan. Allahümme eskina gaysen mughisen heniyen meriyen gadaken mücellilen seyhan ammen tabaken. Allahümme eskinel gayse ve la tecelna minel kanitin. Allahümme inna bil biladi vel ibadi vel halki minel levai ve tanki ma la neşruke illa ileyke. Allahümme emmit lena zerra'a ve edin lena dara ve eskina min berekati semai ve emmit lena min berekati ardı. Allahümme inna nestağfiruke ve inna kunte gaffaran fersil sema aleyna min daran. Allahümme inna nestağfiruke inna kunna gaffaran fersil sema aleyna min daran. Allahümme inna nestağfiruke inneke kunte gaffaran fersil sema aleyna min daran. İlahi ya Rabbel Alemin, hamdini sözümüze sertac ettik, zikrini kalbimize miraç ettik. Bizler yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin. Lütfunla kereminle bizlere muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan aşr-ı şeriften hasıl olan sevabı, yapılan hayır hasenattan yapılan sevabı evvelen bizzat hulesai kainat Peygamber Efendimizin mübarek mutahhar ruhlar makamına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ta Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz'e kadar gelmiş bütün peygamberlerin ruhları makamına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Evliya-i kiramın, üstazlarımızın da mübarek ruhlar makamına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bilhassa şu beldede yatan mümin ve müminatın mübarek ruhlar makamına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bizlere de birer Fatiha, üçer İhlas-ı Şerif yok mu diyen bekleşen, bekleşip de ağlaşan mevtalarımızın da mübarek ruhlar makamına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, huzuru ilahinde ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Bizleri boş çevirme ya Rabbi. Sana isteyecek dilimiz, gönlümüz yok ama biz de ellerimizi açtık, senden istiyoruz ya Rabbi. Bizleri boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım bize yardım eden, içimize sinen, ferahlık veren, bol, yararlı, her tarafı sulayan bereketli yağmurlar ihsan eyle. Bol bereketli yağmurlar ihsan eyle Allah'ım. Bol bereketli yağmurlar ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım bizi yağmurla sula, bizi ümitlerini yitiren kimselerden eyleme. Allah'ım kullarda, ileride ve diğer yaratıklarında da öyle sıkıntı, öyle bir darlık var ki senden başkalarına arz edemeyiz.
Ey yüce Rabbim, bizim için ekinlerimizi bitir, sütlerimizi bollaştır, bizi göğün bereketlerinden sulayıver ya Rabbi. Bize yeryüzünün bereketlerinden ihsan eyleyiver ya Rabbi. Ey cömert ve kerem sahibi Allah'ım, biz senden mağfiret dileriz, şüphe yok ki sen bağışlayıcısın. Bize gökten bol bol yağmurlar yağdır. Sen bağışlayıcı ve merhametli Rabbimizsin ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.